Skor adına kötü bir akşam ama oyun olarak oyuncularımızı kutluyoruz. Ellerinden geleni yaptıklarına eminiz. Çünkü gördük. Birçok pozisyon yakaladılar. Kaçan bir penaltı, direkten dönen bir top var. O bölgede çok oynadığım için çok kere yaşadığım bu gibi durumlar. Üzücü bir durum, şanssız bir gece. Rakip kalecinin performansı, biraz da şanssızlığımız, belki son vuruşlarda biraz daha dikkatli olsaydık çok daha farklı şeyler konuşuyor olacaktık. O açıdan bu akşam sahada olan bütün oyuncularımızı kutluyoruz. Onlarla gurur duyuyoruz. Maç sonrasında hocamızın serzenişlerini tüm yönetim olarak haklı bulduk. Dinledik, söylediği her sözün arkasındayız. Çünkü bugün sahada değil ıslıklanacak, kötü söz söylenecek ya da eleştirilecek çok az oyuncumuz vardı. Belki de yoktu hatta. O açıdan hocamızın söyledikleri çok önemli. Her oyuncuya ihtiyacımız var. Sezon uzun. Biz Avrupa Ligi'nde mücadele ederken aynı zamanda lig şampiyonluğu için mücadele edeceğiz. İkinci yarı kupa maçları başlayacak. O açıdan her oyuncumuza ihtiyacımız var. Yukarıda başkanımız ve yönetim kuruluyla yaptığımız toplantıda oyundan olan memnuniyetimizi paylaştık bir arada ve hocamıza olan desteğimizin ne kadar haklı olduğunu bir kez daha gördüğümüzü hocamızın röportajlarında bizzat kendimiz gözlemledik. Dolayısıyla kaybedilmiş sadece bir 3 puanımız var bugün Avrupa Ligi açısından. Yolumuza devam edeceğiz. O açıdan bunun böyle bilinmesini istiyoruz. Biz bu sene hedeflerimiz var. Daha Ekim ayındayız. Sezon başlayalı çok az oldu. Uzun bir yol var ve bu yolu hep birlikte taraftarımızla, camiamızla birlikte yürüyeceğiz. Biz onlarla hep beraber olmak istiyoruz. Ve onların da bizimle olmak istediğinden eminiz. İnşallah camiamızla birlikte güzel şeyler başaracağız. O açıdan tekrar oyuncularımıza, hocamıza teşekkür ediyoruz.